Arılarımızın genel durumu bu. Geçenki sağımdan sonra vermiş olduğum poşetimiz, yani şerbetin poşeti. Onun da içine girmiş. Tabii tek elle iş yapmak da kolay değil. Bunların hepsinin şu şekilde bakın düzensizlikleri, e, süzüldükten sonraki düzensizliği bu bir çıtanın. Dolayısıyla bu düzensizliği şimdi arılarımız ne yapacaklar? Buradaki kalan balları hem aşağı taşıyacaklar hem de petekleri düzenleyecekler. Ve biz de bunların bu hizmetinin karşılığında gelecek seneye kabarmış peteklerimizle gireceğiz. Kabarmış petek bizim için çok önemli. Bu sene fazla kabarmış peteğimiz yoktu. Hazırlamış olduğumuz temel petekli e, çıtalarımız da çok sağlıklı olmadı. Çok düzgün çıtalar veremedik.